Hekimlikle ilgili veteriner hekimlik malum o zaman baytar diye geçiyor. bin dokuz yüz otuz yedilerden sonra baytar kelimesinin yerine veteriner hekimlik yer alıyor. Ben şunu, şu cümlesini ifade etmeye okumak istiyorum. Ee, Mehmet Akif Ersoy mesleğine duyduğu saygıyı ve değeri şu veciz ifadeyle dile getirmiştir. Çünkü biz tecrübe etsek senin aklın da yatar, bize insan hekiminden daha lazım baytar. Bu, bu ifadeyi e, tabii biz sorduk. Orada insan hekimini sanki böyle e, ikinci sınıfmış gibi, kesinlikle öyle bir şey yok. Ama bugün bu söz söylendiği zamandan bugüne işte onlarca yıl geçmiş değil mi? Bugün aynı ifadeye tekrar yer alıyor. Diyor ki e, veteriner hekimlik milattan önce iki bin yıllarına kadar giden, dayanan bir hekimlik. O yıllarda şöyle söyleniyor. Beşeri hekimlik insanı, veteriner hekimlik insanlığı tedavi eder. İşte bugün karşılaştığımız Covid on dokuz ve iki bin yıllı, e, yıllarından sonra ülkem, e, dünyada bir salgınlar e, dönemi yaşandı. SARS, MERS, Ebola, işte kuş gribi, e, Kırım, Kongo vesaire falan. Şimdi bütün bunları, bunların muhatabı birinci derecede veteriner hekimler. Bunlara karşı koruyucu hekimliği ortaya koyacak, onun mücadelesini ve stratejisini ortaya koyacak. E, biz de Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak bu strateji üzerine çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şimdi bu ifadelerle